Evet arkadaşlar. Ermenistan versus Türkiye yapacağız.
Benim de Ali Fırat takmış da seninki gelişi şu mu? Hmm. Ali Fırat. Tabletin çok mu az annem şarjı?
Hmm, ay elli. Daha yeni taktım, elli oldu.
Tamam ver de ablaya verelim. Tamam sen getir kalsın burada.
Şimdi Türkiye atağa geçip askerliğini gönderdi.
Kale.
Kale değil.
Mama.
Ve Ermenistan'dan hızlı bir şekilde top toprak almaya başladı. Ermenistan bunu fark edince topraklarını geri almaya başladı. Arkadaşlar buraya da Ermenistan Türkiye'ye savaş açıp eski topraklarımızı bırak dediği için savaş oldu. Müttefikler yok, nükleer de yok. Topraklarını geri kazanır kazanmaz Türkiye daha da hızlandı.
Kulak. Kulak.
Ve çoğu
Hira biz kardeşinle okumayı öğrendik. Ela.
çoğu şeyini
Evet söylüyor bak.
aldı.
Ela. A A.
Ermenistan da buna karşılık topraklarını geri alıp
Kulak. El ele diyor bak.
Türkiye'den toprak almaya başladı.
El el kız el el.
Türkiye bunu görünce topraklarını geri alıp
Öğrenemedin mi daha eli?
Evet.
<laughs> Nasıl öğrendin?
ondan geri toprak almaya başladı.
Vallahi bilmiyorum ki el yazmayı da.
Böyle aylarca sürdükten sonra Ermenistan
El el.
El nasıl yazılıyordu?
bayağı bir toprak aldı ve Ağrı'yı eline geçirdi.
El ele.
Bunu gören Türkiye topraklarını geri alıp
El ele.
El ele, el ele, lale ele. Hep diyor.
Ermenistan'dan
Lale.
toprak aldı.
O
Evet. Nane.
Balon.
Toprak
Balon.
Balon.
Lale.
ve sonrasında A S Ermenistan
Balon.
Balon.
Burnun akmıyor. Bak çok şey yapma. Dur kız.
Ermenistan hemen atılıp tanklarını ve uçaklarını getirip
Oku. El ele diyor.
El, el, el.
alttan almaya başladı.
El, el, el.
Ve çok hızlıca ilerlemeye başladı.
Hmm, yaz. Hmm, yapma.
Bunu gören Türkiye tanklarını ve askerlerini de gönderdi.
Hiracığım yapma.
Sonra Türkiye hızlı ilerledi ve topraklarını geri aldı. Ve Azerbaycan'ın sınırlarından
Öl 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 öl. A a a a al al. Dur. Al al al. Süt al. <laughs> Süt fazla geliyor da bağırla yapıyor.
geçerek Türkiye'nin topraklarını
Güçlü benim oğlum, güçlü.
alttan aldı.
Senin gibi yaramaz değil. Kız yapma.
Ve yandan da asker göndererek Ermenistan'ı
Da.
ortaya sıkıştırdı.
Hmm. Aa.
Ama Ermenistan topraklarını geri aldı.
Şşş.
Burada topraklar alınıp geri alınıyor.
Ya Hira. Ağzını aç bir şu dişini bir bakayım bir.
Ama Ermenistan sonunda sinirlenip bütün topraklarını geri alıp
Büyük A yap. Hira büyük A yap. Ya yapma. Yeter. Hira acıttın Hira.
Türkiye'nin Güneydoğu, Güney, Güney Anadolu ve büyük, bayağı bir ülkesini eline geçirdi.
Nereye bakayım?
Bunu gören Türkiye hemen aldı
Kalkma. Bur buradayım. Burada, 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 burada.
ve
Bada bada.
Ha?
Bada.
Burada, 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 burada.
büyük bir
Bada.
Orada.
seçimle yine büyük toprak aldı.
Orada.
Oda.
Orada.
Oda.
Orada.
Oda.
Neyin burada?
Oda.
Ve arkadaşlar, kazananımız
Tamam, tahta kal. Var ya kız.
Türkiye olmasına rağmen Ermenistan bütün topraklarını geri aldı.
K.
E, Türkiye geri topraklarını alıyor. Evet. Ermeni Azerbaycan savaşa katıldı ama Türkiye dedi ki kardeşim,
Dur Hiracığım.
kardeşim ben tek başıma alayım debileyim dedi. Bunun üzerine Azerbaycan askerlerini durdurdu ve geri bakıyor geri çekti.
Laba.
Yani o sırada Ermenistan
Babu.
topraklarını toprak
Abu.
alımlar yine başlamak isterken Türkiye yine toprak alıyordu.
Babu.
Ve alttan Ermenistan topraklarını aldı. Bayağı bir ülkesi de çatışmalar olurken Ermenistan dayanıyordu. Ve Türkiye uçaklarıyla bomba atarak çoğu şey aldı ama bu ona yetmedi. Türkiye ilerliyordu. Ama bunun sonucunda şey Ermenistan sinirlenerek toprak aldı.
Hadi gel. Abdullah gelsene, kapıyı şey yap, kapat Hira. Tüm okuyalım bunu, gel.
Hem de bayağı bir.
Kapıyı kapat annem, kapıyı kapat.
Van Gölü'nü akla, Van Gölü'nü de tam alacaktı ki ve aldı.
Ali Fırat biraz sessiz annem. Hira düzgün otur bir.
Türkiye bunu görünce çok sinirlendi ve Van elinden geri aldı.
Ali Fırat.
Ve tekrar toprak aldı. Aldı.
Ulu Önder Atatürk diyoruz ya. Ulu.
Gülük. Gülük. Gülük.
Gürcistan
Gülük.
Türkiye'den habersiz savaşa girerek toprak aldı.
Hı.
Bunun tam sırası olduğunu düşündü. Ama Türkiye bunu fark edince Gürcistan'dan bayağı bir toprak aldı.
Allah'ım oğlum götür şunu.
Hatta Gürcistan'ın tamamını aldı.
Ali Fırat.
Anne dur sen hayır.
Al şunları koy hadi annem içine.
Kısa sürede Gürcistan barış anlaşması yapıp Türkiye'den özür diledi. Artık Türkiye'nin yeni bir komşusu vardı. Ama şimdi Ermenistan'a odaklanmalıydı.
Ali Fırat. Oo.
Hemen Türkiye el atarak ama Ermenistan Gürcistan'ın komşuluğundan çıktığını görünce çok sinirlendi. Ve Gürcistan'a kendi içine alarak Gürcistan'ı bütün bölgelerini aldı. Ama Türkiye bunları fark etmeyerek şey aldı. Bayağı bir top yakalayarak Ermenistan barış anlaşması diledi. Ama daha bitmemişti.
Fırsatı varken Azerbaycan'da Nahçıvan'la birbirini bağladı. Ve savaş sona erdi. Bugünlük bu kadardı arkadaşlar. Bye bye.